Her zaman çok sorulan sorulardan biri e, iletişim cihazları birbirine nasıl bağlanıyor? Aynı marka olduğu zaman pek sorun olmuyor ama değişik markalarda sorun oluyor. Gelin hem aynı marka hem değişik marka hepsini e, burada bir videoda ben toparlamaya çalışayım. Siz de kendinize göre uyarlarsınız. Öncelikle Sena'nın bu videoda Sena'nın kendisiyle ve diğerleriyle nasıl bağlantı kurduğunu göreceğiz. İlk olarak elimizde Sena elli S'ler var. Şimdi bunları öncelikle açıyoruz. Nasıl açıyoruz? Arka tuş ve orta tuşa birlikte bastığınız zaman açılıyor. Bunu da açalım. Aynı şey. Çok kolay. Sena'lar tabii ki aynı cihaz olduğu için birbirine bağlanmaları da o kadar kolay. İkisinin de orta tuşuna basıyoruz ve bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Kırmızı ışığın yanmasını. İkisinde de kırmızı ışık yanıp sönmeye başladı. Bıraktık. Şimdi mavi olacak. İşte mavi oldu. Artık Sena'lar birbirini tanıyor ve rahatlıkla görüşülebilir. Şimdi en çok sorulan soru tabii ki Sena Cardo bağlantısı. Ee, Sena ile bakın burada bir sürü e, Cardo çeşitlerimiz var. Hepsini bağlayacağız. Öncelikle PackTalk'ı alalım. Güzel Ducati markalı bir cihaz. Bunu açıyoruz. Ön tuşa bastığınız zaman direkt olarak açılıyor zaten. Tamam, açıldı. Şimdi e, yine Sena'yı Universal moda almamız lazım. Bastık. Bu sefer diğerinden farklı olarak Universal mod için bekleyeceğiz. Kırmızı yanacak. Elimizi çekmeyeceğiz. Devam edeceğiz mavi yanana kadar. Mavi yandı, bıraktık. İki tur öne. Bir, iki. Sonra arkadaki düğmeye bir kere basıyoruz. Universal modda aramaya başlıyor. Bundaysa, e, PackTalk'taysa alt tuşa, şu tuşa bir kere basıp bekliyoruz. Kırmızı mavi yanana kadar. Bunlardan birinin bir diğerini e, telefon olarak görmesi gerekiyor çünkü. Telefon olarak görmezse bağlanmıyor. Şu anda yine bakın mavi yanıp sönüyor. İkisi şu anda bağlı. Siz koparana kadar bunlarla bağlantıya devam edebilirsiniz. Aslında kolaymış değil mi? Şimdi Sena elli S yine Başat interkomumuz. Cardo'nun iki cihazı var. Bunlardan biri Freecom bir, diğeri Freecom iki. Şimdi bunların ikisinin aynı olduğu için aynı anda anlatacağım. Yine Sena'yı ne yapıyoruz? Universal moda alıyoruz. Ne yapıyorduk? Orta tuşa basılı tutuyoruz. Önce kırmızı yanıp sönmeye başlıyor. Çekmiyoruz parmağımızı. Mavi yanana kadar. Mavi yandıktan sonra iki tur öne çevirdik. Arkasından şu düğmeye bastık. Şimdi yanıp sönmeye başladı. Cardo'da ise telefon tuşuna bir kez basıyoruz uzunca ve kırmızı mavi yanıp sönmeye başladı. Şimdi bunların ikisinin birbirini bulmasını bekleyeceğiz derken pembe oldu ve bağlandı. Yani e, Freecom iki ya da bir ile de telefon gibi tanıtarak bağlantıyı çok kolaylıkla sağlayabilirsiniz.
Yine Sena elli S ve bu kez e, Scala Rider Q bir var elimizde. Scala Rider Q bir de çok kullanılan bir cihaz. Onun için bakalım. Universal Mode her zaman olduğu gibi, çünkü neden? Sena başka bir marka ile bağlanacak. Bunun için de Universal Mode gerekiyor. Orta tuşa basılı tutuyoruz. Kırmızı yanıp sönünce çekmiyoruz elimizi, mavi yana kadar. Mavi yandı. Şimdi ne yapıyorduk? İki tur öne çeviriyoruz. Arka tuşa basıyoruz. Aramaya başladı. Scala Rider'da ise arkadaki artı tuşuna basılı tutuyoruz elimizi. Kırmızı mavi yanana kadar yanmaya başladı. Şu anda arama modunda ve pembe. Buldu gördüğünüz gibi. Bitti bu kadar. Yani bütün zorlandığınız iş aslında bu kadar basit. İşte işin tekniğini bilince e, hepsi gerçekleşiyor. Cihazlar hazır. Sıradaki cihazlarımız yine Sena elli S ve e, Midland'ın B T Next C. B T Next C biraz ilginç, o yüzden başlatacağım. Ama yine Sena'yı Universal moda alacağız. Sena'nın Universal modunun nasıl olduğunu artık biliyoruz. Videonun başlarını izleyenler biliyorlar. Orta tuşa basıyoruz. Önce kırmızı yanıp sönmeye başlıyor. Çekmiyoruz parmağımızı. Ne zaman? Mavi yandı. Şimdi iki tur öne. Bir, iki ve arkaya bastık. Bu böyleyken Sena'nın, e, Midland'ın özür dilerim, orta tuşuna basılı tutuyoruz. Ta ki buradaki ışık önce açılacak, sonra kırmızı yanana kadar. Kırmızı yandı. Artık herhangi bir üç tuşun birine basıp, basıp üç saniye basılı tutacağız. Arama moduna geçti. Kırmızı mavi yanıyor. Bu durduğu zaman ikisi birbirini tanımış olacak ki nitekim gördüğünüz gibi durdu ve yine iki cihaz birbirini tanıdı. Bu kez Sena elli S ve K N Master dört bin var elimizde. Bu ikisi birbirine nasıl bağlanacak? Öncelikle K N'yi açalım. Arka tuşa basıyorsunuz. Buradaki ışıklar yanana kadar bekliyorsunuz ve açıldı şu anda. Bizim Sena'mız zaten açık. Sena'yı yine universal moda alacağız. Diğerinde ne yapılacağını göstereceğim. Önce Sena'yı alalım. Ne yapıyorduk universal mod için? Orta tuşa basıyoruz. Kırmızı yanıp sönmeye başlıyor. Elimizi çekmiyoruz. Mavinin yanmasını bekliyoruz. Mavi yandı. Ne yapıyorduk? İki tur öne çevirdik ve arka tuşa bastığımız an universal mod başladı. K N'de ise öndeki arama tuşu artı ya da eksinin birini aynı anda basıyoruz. Ve o da aramaya başlıyor. Artıya basarsanız birinci interkomu, eksiye basarsanız ikinci interkomu bağlayabilirsiniz K N'lerde. Bakın yine bağlantı sağlandı. Şu anda gördüğünüz gibi e, kırmızı mavi birlikte yanıyor. Yani bağlantı şu anda sağlandı. Sena elli S ve K N Master için de bu anlattığımda.
Bu kez Sena elli S ile Çin malı ama yine herkesin çok kullandığı markalardan biri. Bu Lexin ama başka isimlerle de geliyor bu cihaz Türkiye'ye. Ee, kullanabilirsiniz. Universal mod için Sena'nın orta tuşuna basıyoruz. Her zaman olduğu gibi bekliyoruz. Önce kırmızı yanıp sönecek, ardından mavi yanacak. O zaman elimizi çekeceğiz. Kırmızı yanıp sönüyor. Şimdi mavi yandı, el çektik. Ne yaptık? İki tur öne çevirdik. Arkadaki tuşa bastık. Lexin kapalı vaziyette bu tuşa basarak önce açılmasını sağlayacağız. Sonra arama moduna geçmesini sağlayacağız. Şu anda basılı tutuyorum. Açıldı. Elimi çekmiyorum, bekliyorum. Arama moduna geçti. Kırmızı mavi yanıyor. O renk değiştirdiği zaman, mavi olduğu zaman o da bağlanmış olacak. Evet. Şu anda bağlandı gördüğünüz gibi. O da mavi yanıp sönüyor. Bizim cihazımız da çift yandığı için iki cihaz yine birbirine bağlı durumda. Kahvaltıda bugün Sena'larımız var. Şaka bir yana Sena. Şimdi altı kişiyiz. altı tane Sena olunca bu videoyu çekeyim dedim. Çünkü e, bakın üç tane burada Sena elli S var. Bir tane on C, bir tane otuz K, bir tane de yirmi S. Şimdi bunların hepsi mesh bağlantısıyla, yani H D olarak birbirine bağlanır mı? Çok sorulmuştu bu soru. Evet, cevabımı hemen vereyim. Evet, bağlanıyor. Nasıl olacağını öncelikle söyleyeceğim. Birincisi üç tane mesh'i olan, hatta dört tane otuzda da var. Bunları e, mesh açık hale getiriyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş? E, şu anteni kaldırıyorsunuz, arkada bir tane düğme var. Bu düğmeye bir kere bastığınız an ne diyor Semih?
Mesh open.
Mesh open diyor ve artık bu dördü, şu hariç bu dördü mesh'ten bağlanmış oluyor. İşin zaten zor kısmı mesh olmayan iki cihazı da bu mesh bağlantısının içine dahil etmek. Bunu nasıl yapacağız? O da çok kolay. Mesh'lerden bir tanesi e, Sena yirmi S'i ve otuz K'yı e, dahil ediyor. Yani bire yirmi S'i, ikiye otuz K'yı dahil ediyor. Mesh bağlantısı dörtlü arasında gerçekleştikten sonra e, dahil eden arkadaşım bir kere basıyor, yirmi S'i alıyor. İki kere basıyor, on C'yi alıyor ve olay bitiyor. Böylelikle altı tane e, Sena mesh olarak birbirine bağlanmış oluyor ve e, uzaklaşabiliyor birbirinden, kopuyor, tekrar geliyor. Yani mü- müthiş bir şey, müthiş bir şey. E, Sena'da bu oluyor. Cardo'da oluyor mu emin değilim. altı tane Cardo bulursam onu da yapacağım. Senalılara hayırlı olsun.